Arkadaşlar, biz bugün bahçedeyiz.
Nasıl temizledin?
Şimdi domates, biber toplayacağız.
Biberleri göster bakalım.
Parçalama.
Domatesin, biberin nerede yetiştiğini bilmeyen insanlar olabilir, değil mi tatlım?
Onlara nasıl götürecek ya?
Onlara anlatabilirsin.
Bakın
Oo, nerede yeşeriyor onlar?
tarlada
Tarlada.
Bahçede.
Burada yeşil, kırmızı bir şeyler görüyorum. Onlar ne? Onları da anlatır mısın?
Yanında mı?
domates,
Ne güzelmiş.
Hadi o domatesi de al oradan.
Çünkü namazdan sonra çekiyorduk.
Bak kızarmış.
İşte şimdi bahçeye geldik. Bahçedeyiz.
biber.
Anne yanında mı?
Kavunları gösterdin mi anne sana?
Hadi hadi görüşürüz.
Yok, anneannesine gidecekmiş onlar. Tamam.
Kavunları gördün mü?
Hadi öpüyorum, iyi bayramlar.
Birazdan tekrar görüşürüz.
Sonunda meyve.
Domates mesela orada bir kırmızı bir domates var, onu koparabilirsin, o olmuş.
Merhaba İsa Hanım, bayramınız mübarek olsun.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Bunun içine şey girin.
Bir şey değil, tamam, çok güzel, doğal işte.
Allah'a şükür biz de.
Organik, organik domates.
Şimdi bahçeye geldik. Misafirlere bahçeyi gezdiriyorum.
Şimdi domates toplayacağız.
Şimdi götür kavunlara baksın arkadaşlarım.
He?
Göster kavunları ileride gel. Yürü sağ tarafa dön.
Vallahi sabah çok serindi de şimdi güneş çıktı. Hava nasıl var?
Ha?
Yani ne çok sıcak ne çok soğuk yani.
Tamam.